Oh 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 oh! Allah bereket versin. Yine beleş sirkeler baldan tatlı ha?
Bal da gelmiş müdürüm. İster misiniz? <laughs> Hayır, benim mutfak biraz doldu taştı da artık.
Nasıl oluyor ya? Koskoca genel müdüre bir takvim bile gelmiyor. Size akıyor kokuyor. Genel müdür kartoneti değilim burada ben. Bunu firmalar bilmiyor mu?
Yaşar Beyciğim, biz bunların fotoğrafını çekip Instoş'a koyuyoruz. Yoksa bizim kara kaşımıza, kara gözümüze gelmiyor bunlar ya. Gerçi benim kaşım gözüm de güzeldir.
İnstoşa mı koyuyorsunuz? Bu bekmezleri, unları filan da mı?
Her şey müdürüm. Bazen üzerine para bile veriyorlar biliyorsun.
Bilmiyorum. Para mı? İnstoşa koyuyorsunuz diye.
Yaşar Beyciğim, ben deli miyim mercimek torbasını öperek fotoğraf çektireyim? <laughs> Ben çocuğumu öyle yumulup öpmüyorum be. Ekmek parası.
Ekmek de gelmiş bu arada. <laughs> Her şey Instagram takipçine bağlı. Fenomen oldum ve her şey bedava.
Beni Instagram fenomeni yapın. Yetiştirin beni. Allah rızası için bana bir el verin ya.
El verip kolumuzu kurtaramayacağız gibi bir his var içimde.
Abin star olacak bebeğim.
Yaşar alt tire Yüksel alt tire 1972 mi? Bu mu sizin hesap?
Ya çok fazla Yaşar Yüksel vardı da.
Ama müdürüm, insanlar sizin hesabınızı arayana kadar fotosunu koyduğunuz malların modası geçer biliyorsun.
Sevgili Tony, o değil de ben şimdi ne koyacağım buraya ya? Pelin Hanım, Allah lillah aşkına söyleyin. Nereden başlayayım, ne yapayım? Aile fotosu falan mı koyayım?
Ay ne münasebet canım. Bir kere Instoş'un vazgeçilmezleri vardır. Mesela kahvaltı fotoğrafı değil mi? Mesela kedi fotoğrafı. Mesela filtrelerle yüzünüzü pürüzsüz hale getirip altına no filter yazmak. Mesela arabada giderken popüler bir şarkı çalarken playback yapıp onun videosunu koymak. Bunlar zaten artık mecburi.
Onların hepsini bugün çözerim.
Hayat tarzınızın da insanları özendirmesi gerekiyor. İşte mesela ünlülerle foto çekmek, herkesin imrendiği yeni moda şeyler yapmak. <laughs>
Şık butiklere gidin mesela. Farklı sporlar deneyin. Hatta topuklu dans diye yeni bir şey çıktı ya. Burcu Esmersoy yapıyor. Bence siz onu yapın.
Topuklu dans mı?
Hı?
Topuklu ayakkabıyla dans. <laughs> Ay popoyu bir güzelleştiriyor. Şişt, yapmazsanız küsüşürüz. Sizin neyiniz eksik be?
Evet, lütfen yapın ve sonra ölümü görün gelip bize gösterin ha.
Ben de.
Ne? Hiç eğlenmeyeyim mi ben? Dört çocukla evden işe, işten eve mi yaşayayım? Bunu mu istiyorsun?
Evet sevgili takipçilerim, bakın burada ne buldum? Bir kedi yuvası. Kedi adımlarıyla yürüyüşümüz. Pis, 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 pis. Oo, neler yapıyor? Küstün mü sen bana? Amcaya küstün mü? Avrupa'daki takipçilerime. Afrika, Asya. Miau. <laughs> Nereye gittin sen? Sürpriz! Bak, kedicik. İn, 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 in. İn anam boynum anam. Yaşar'la Yaşarlı sabahlı kahvaltılara hoş geldiniz. Kahvaltım. Her sabah ceviz yerim.
Beyefendi biz oturuyorduk orada ama.
Kolesterolüme birebir. Ceviz. Buyurun. Evet.
Teşekkür.
Çayım. Çayı içerken biraz hüpletmek gerekir. <laughs> Kahvaltımın olmazsa olmazı. Avrupalıların da çok sevdiği kruvasan.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Lütfen, lütfen. Arkadaş, işletmeci arkadaşım da yanımda. Nasılsın? Evet.
Beyefendi kalkar mısınız?
Kahvaltımın en pahalı.
Bırakın şunu.
İşte yumurtam, yumurtamı Tamam.
Beyefendi verin şunu.
Afiyet olsun. İşte kruvasan ve bal, bal.
Yalan
Demem ben hiç.
Yalan söyleyemem ben hiç mutlu.
Ay! Çok tehlikeliymiş lan bu.
Ve 3. Ve şimdi kalçaları sallıyoruz. Hadi ama Yaşar Bey.
Hocam orası dükkan senin de. Haydi bir, iki, üç, salla.
Running around going crazy. You know you got me wherever you want. I gotta have it. You know I can't do without it. Baby, you know I'm losing my mind. Let's go, run to the fire. Down to the wire. Get ready to run. Oh, let go. I got the fire. You got the fire.
Her şeyi yaptım. Her şeyi yaptım ve 14 takipçi.
Dördü biziz zaten enişte.
Kalanlar da ofistekiler.
Kediden bence. Küçük ama sevimli değil, ondandır o.
Ya arabada söylediği şarkı da bayağı iyi ama niye olmadı ki?
Ne şarkısı kızım? Ben topuklu ayakkabıyla böyle böyle dans ettim ya. Bu da mı gol değil? Biliyor musunuz o ayakkabıyla 1 2 3 1 2 3 say say nasıl uğraştım ya?
Yaşar, senin için büyük topuklu dans sanatı için utanç verici adımlar bunlar.
Bir anlık hevesti, öyle istedim, gittim ve yaptım. Hayat andan ibarettir Safiye.
Heh, işte bunu hashtag yapaydın iyiydi baba.
Kızım yaptım.
Ha. Evet, hayat andan ibarettir yazıyor. Her şeyi yapmışsın babam.
Niye olmuyor ya? Safiye, yarın gidip Gizem Hanım'a bir sorsan beni takip etse, sonra da ne bileyim böyle bir beraber fotoğraf çekinip koysak bir faydası olur mu acaba?
Olur Yaşar, Gizemciğim beni kırmaz. Ama sana tavsiyem, böyle instoş fotoğraflarında kaşlarını bu kadar kaldırmadan daha yumuşak, daha kendinden emin böyle güvenli bir gülümseme kullan. İle.
Hı? Kızım ben 45 yıldır bu suratla geziyorum ve bir zararını da görmedim.
Bir yararını gördün mü Yaşar?
Ya bu saatten sonra ben nasıl sırıtacağımı sana mı soracağım Safiye?
Daha iyi bir uzman bulursan ona sor.
Hı?
Yok bir şey, ben sustum. Daha fenomen olmadan popon kalktı galiba.
Topuklu dans öyle yapıyormuş. Popo kaldırıyormuş. Ondan dur. Yeni sezon. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Öncelikle suyumuzu balonumuza dolduruyoruz. Biraz dökülebilir.
Oğlum ne yapıyorsun? Ben o suyu gece içiyorum da.
Pelin Hanım, Karadeniz şivesi.
Evet, bir tek bu var. Bunu yapabiliyorum. Kusura bakmayın.
O da yok esasında da yani.
Ay Yaşar Beyciğim o kadar çok işim var ki bence siz bensiz devam edin. Ay zaten tamamdır, okey yani.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Öncelikle suyumuzu balonumuza dolduruyoruz. Biraz dökülebilir. Lan oğlum gece ben onu içiyorum lan. Allah senin lan, Allah lan.
Beyefendi, beyefendi, sizce mutluluğun formülü nedir?
Ne? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Yani sizce mutluluğun formülü nedir?
Onu benden karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
İşte ben de onu soruyorum. Sizce mutluluk nasıl elde edilir?
Bakayım. Komik olmadı mı?
Yani enişte o adam yapınca komikti de seninki taklit.
Bir daha mı alsak? Sorun benden ben mi yapamıyorum Melike?
Yok yok. Ya bak bizim zaten prodüksiyon kalitemiz de çok kötü. Mikrofon yerine televizyon kumandası falan.
O da var.
Ha. Ya senin yapılmamış bir şey yapman lazım. Böyle orijinal bir şey yapman lazım. Sana ait olan bir şey.
Mu desem?
O da çok kısa.
Ne mutluluğu. Ne mutluluğu. Sen ne bileceksin ki? Ne kadar zor işmiş bu iş ya. Yapan nasıl yapıyor bunu kızım? Adam bir şey de yaptığı yok. Benden karı bilir. Hadi. Kaç follower olmuş Yıldız?
Bir hareket yok baba.
Sen niye suratını astın Safiye?
Aa, farkında değilim. Surat mı astım? Terzi kendi söküğünü dikemezmiş.
İfade uzmanlığı diye bir işe başladığını eşten dosttan duyup sana kızdım diye mi bu afra tafralar?
İfade vermiyorum. Poker surat. Hoş bir tuval gibiyim şu an.
Ya Safiye, ailesi için fenomen olabileyim diye topuklu ayakkabılarından dans etmeyi göze almış, kaybedecek hiçbir şeyi olmayan bir insanım. Etçük anlayış göstert ya.
Bu gerginliğin, bu asabiyetin yüzüne vuruyor.
Anladık ya, anladık tamam. Ne yapayım, ne istiyorsun?
Ha uzman fikri soruyorsan lütfen şu kaşlarını artık kaldırma ya. İndir. Biraz sırıt. Ağzını kapatarak. Hı hı. Gözlerde yumuşak bir ifade.
Maymun ettin beni Safiye.
<laughs> Olsun baba. İnstoş'ta maymun videoları bayağı beğeni alıyor.
Yıldız, etçük çık dolaş. Şimdi burada spontane bir şekilde hadsiz kızını döven alçak baba videosu çıkartmayalım.
Bu gece karanlığında çekiyor mu acaba? Aa, çekiyor vallahi.
Karımız daha önceden var olmayan bir işe başlamış. Belki de dünyanın en yeni mesleği.
Dünyanın en eski mesleği değil çok şükür. Ne kızıyorsun? İfade uzmanlığı. Biraz saygı.
Maşallah size be. Vallahi maşallah size. Dilaha böyle papuç kadar. Baldız desen gider düğün organizesi diye geceleri gelmez. Kızın terbiyesizlikte dünya rekoru kırar. Oh ne güzel.
Geliyor performans.
Ben neyim burada ya? Babayım ben burada. Baba kartoneti değilim ben. Bak bakayım ben holograma mı benziyorum?
Dur ben bunu videoya alayım ya.
Holograma mı benziyorum ben? Deneyin bakayım. İçimden geçebiliyor musunuz? Biplo'dan yapılma baba değilim. Peluş bir baba değilim. Allah Allah. Karnına bastırınca eve geç kalmayın diye bağıran peluştan bir oyuncak mıyım ben? Değilim. Değilim. Oyuncak değilim ben. Değilim. Değilim. Peluş baba değilim. Değilim. Babayım.
Önce bana soracaksınız babayım.
Tamam ben ne bağırıyorsun? Öf!
Vallahi başyapıt oldu. Ben bunu instoşa salarım.
Bu ne ya? Oyuncak değilim ben. Değilim. Kim koymuş bu videoyu ya? Yıldız! Yıldız!
Yine ne yaptın baba?
Yıldız. 70.000 takipçim olmuş. Yıldız. Kızım.
70.000 mi?
70.250 oldu şu an. <laughs> Benim dahi kızım. Aferin yavrum. Sen mi çekip de koydun bunu? Aferin güzel kızım.
<laughs> Baba, Komik geldi.
Benim vizyonlu, akıllı, fikirli kızım. Aferin sana.
Yaşar, kartona tiradın fenomen olmuş.
<laughs> Allah'ım yüzüme güldün Allah'ım. Ben de bir cevher olduğunu biliyordum.
Ay herkes birbirine yolluyor. Birkaç danışanım da bana yollamış Yaşar. <laughs> Dedim ki ayıptır söylemesi, hava atmak gibi olmasın ama kendisi benim beyim olur. Kendisi benim beyim olur.
Artık bundan sonra gelsin bedava parfümler, tatiller, kıyafetler, mercimekler. <laughs> 100.000 takipçim var. 100.000 takipçim var. Herkes beni konuşuyor ve bana gelen hediyeler. Nereye sokacağımın belli olmadığı insan boyu bir kartonet. Bana bile benzemeyen bir biblo uğraşmış yapmış. Ben bu kadar yakışıklı mıyım? Değilim. Ve 21 yaşında çocuğu olan adama peluş bir oyuncak.
Müdürüm videomuzla alakalı hediyeler işte. Belki zaman içinde moda, gıda sektörü, kozmetik falan da sizi keşfeder biliyorsun ha.
Ben artık hiçbir şey bilmiyorum Tuni. Ben daha ne fenomen olayım ya? Bu sabah haberlere çıktım.
Gördüm müdürüm. Tıklanma rekoru olmuş.
Ama tık yok. Zirvedeyim ama bir torba bile mercimek gelmiyor. Olmadı. Yine gol değil, yine gol değil. Şuna bak. Eve geç kalmayın.
Yaşar Beyciğim, reklamcı bir arkadaşım arıyor. Bir meyve suyunun internet reklamı için sizinle görüşmek istiyorlar.
Oy Allah'ıma bin şükür be.
Sadece 20.000 TL bütçeleri varmış, kabul eder miymişsiniz?
Evet. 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 Tüm kalbimle evet.
Kıyamıyorsun.
Ben bir baba kartoneti değilim. Baba hologramı değilim. Peluştan yapılmış bir baba hiç değilim. Kapanış der, kapanış.
Ve her gerçek baba gibi ben de çocuklarıma bu meyve suyunu içiriyorum. Baba meyve suyu bu ha. Deneyin.
Kestik. Güzel.
Oldu bitti mi?
Yok, daha 75 açıdan daha çekeceğiz.
Niye ya?
Çünkü reklam bu Yaşar Bey.
Şimdi efendim ben her seferinde yarım kutu meyve suyu mu içeceğim?
Tabii ki de.
Niye?
Reklam bu Yaşar Bey. Müşteri sette. Eziyet şart. Kan çıkmazsa para yok.
Ay be. Asıl kapitalizmin dibi burasıymış. Vay anam. Sizde var mı sendika mendika?
Hadi kardeşim hadi, sabah kadar seni mi bekleyeceğiz ya?
Ben bunun ağzını burnunu kırarım ha. Merhabalar sevgili Tony.
<laughs> Merhaba müdürüm. Müjdemi isterim. Size bir koli hediye meyve suyu geldi.
<laughs> 5 saatte 22 tane meyve suyu içtim sevgili Tony. <laughs> Baba kartoneti değilim ama hızlı yürünce longur longur ses çıkaran bir meyve suyu kartonetiyim. <laughs>
Geldim enişte.
Hoş geldin kızım, gel. Bu zarfın içinde 20.000 lira var. Burada durmasın. Yanına gündüzü de al, koruma gibi. Talib'in arabasıyla eve götürün, Safiye'ye teslim edin. Hadi bakayım.
Tamam enişte.
Melike, gündüzle alıp seni eve bırakıyorum galiba.
Evet ya Talip, sana zahmet.
Tabii tabii, ne demek canım.
İyi, görüşürüz enişte.
Hadi bakalım, Melike buraya gel.
Hadi.
Melike, bak zarfın içinde para var. Talip'e dikkat et kızım.
Tamam.
Tamam. Talip.
Efendim abi, gel.
Melike'ye verdiğim zarfın içinde para var. Gündüze dikkat et Talip.
Tamam abi, bu iş bende.
Hadi bakalım.
Talip keşke uğramasaydık mahalleye. Eniştem direkt eve gidin dedi.
Ya içeriden ceketimi alacağım. İş görüşmem var da sizin sitede. 2 dakika.
Abi nereye? Otur.
Bir arkadaşları gördün de dur. <laughs> Lan. Ne yapıyorsunuz lan? Kaybedenler kulübü.
Hayırdır Gündüz?
Nasıl kapattık borcu ama? Ha? Değil mi? <laughs> Lan siz nasıl gerizekalı bir teşkilatsınız oğlum?
Sen ne diyorsun lan?
Lanlı manlı konuşmayın oğlum. Bundan sonra bana lolo yok. Tek kişilik dev kadroyum ben. Ne çabuk unuttunuz kızlar.
Oğlum sen kendini çizdirteceksin mi bana?
Lan. Lan ne oluyor bir dakika.
Abi!
Aha! O değilmiş.
Melike sakin ol, sen karışma.
Bu ne gülüm?
Emanet.
Emanet. Ha bizim emanet. Eyvallah. Tamam. Güzel. Etik bir insansın. Saygı duyuyorum ama sevgi duymuyorum.
Oh! Ana! Ay, ana! Ulan! Ahlak sükût etti be! Ah! Memleket bitti arkadaş, bitti.
Bunları enişteme uzun uzun anlatırsın abi.
Of, fakat Herifçioğlu var ya, tam vurması gerektiği yere vurdu kafayı biliyor musun? Güzel oturttu yani.
Gel.
Oh. Ay anasını be.
<laughs> Böyle gerizekalılık mı olur? Dikkat edin demedim mi ben size? Beni neden dinlemiyorsunuz? Baba kartoneti değilim ben. Hologram değilim ben. Peluştan yapılmış bir baba değilim ben.
Yaşar Instagram'daki çok güldürüyordu. Bu hiç güldürmüyor. Hatta ağlatıyor. <laughs> Daha zarif. Ağzı kapatarak, gözler yukarıda. Genel müdür karısı ağlaması. Evet, bu iyi.
O ne anne?
Mesleki deformasyon.